Evet, şimdi burada gördüğümüz şekli çizeceğiz. Nasıl yapacağız? Önce şu tabanı çizeceğiz. Şuraya. Burayı bir yükseltip sonra şurayı çizip tamamlayacağız. Çok basit bir şekil zaten. Geldik şuraya. Şu düzlemi seçtim. Center Rectangle aracımı aldım. Şimdi buranın ölçüleri neymiş? yüz elliye iki yüzmüş. Yani şurası iki yüz, şurası da yüz elliymiş. Çizdik. Sonra buranın tam orta noktasında elli çapında bir tane dairemiz olacak. Şunu da çizelim. elli. Bunu da çizdik. Bakın sonra ben buraya baktığımda şunu görüyorum ki şurada bakın elliye ellilik partlar var. Şimdi bunu çizmek için şuralardan yararlanabiliriz. Şuradan diyelim ki elli ise burası yirmi beş genişliğinde olması lazım. Şöyle gelelim. Dikdörtgen aracını alalım. elliye ellilik buraya partı oluşturalım. Aynısından bir de karşı tarafı oluşturmamız lazım. Şunu mirror yapalım. Hangi parçalar? Bu, bu ve bu. Nereye göre? Tabii şuraya bir çizgi çizmemiz lazım. Aynalama yapmamız için. Şöyle bir basit çizgi koyalım. Sonra sileriz bunu. Tekrar şurayı seçtik. Mirror dedik. Şuraya göre şu son seçtiğimizi alalım. Şunu tekrar seçelim. Şöyle seçtik. dört. Orta nokta şura dedik. Tamam dedik. Şimdi trim aracını alıyorum. Şuraları temizliyorum. Şuraları temizledik. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Tamamladık. Finish diyorum. Extrude diyorum. Şuradan yükselteceğiz. Yüksekliği ne kadarmış? Bunun yirmi beşmiş. Tamam. Şimdi şuradan da bir giriş yapalım. Şu düzlemde çalışacağım diyorum. Buradan e, yan tarafta yirmi beş boşluk varmış. Şöyle yirmi beş birim geldim. Sonra buradan başlayalım çiz, e, dikdörtgeni çizmeye. Bunun yüksekliği yüz doksan, genişliği de yüz elliymiş. yüz elliye yüz doksan dedik.
Çizdik. Sonrasında şöyle şu karşıdan bakalım. Dikdörtgen aracını tekrar aldım. Şurada yüz çapında bir tane daire varmış. E, tamam, bu da tamam. Şimdi bunu da extrude edelim. Bunun genişliği ne kadarmış? Bu da yirmi beşmiş. Finish dedim. Extrude diyorum. Şuraya aldık ve eksi yirmi beş dedim. Evet, şeklimiz artık tamamlanmış oldu bu şekilde. Hemen kontrol edelim. Bakın şöyle gördüğümüz gibi birebir oluşturmuş olduk.